E, sizlerle sizlerle e, şey izleyeceğiz. E, şey e, yapım yapım hata videolarına bakacağız.
Siyah her zaman kurtarıcıdır. Peki siyahlarınızı lekelerden mi kurtarır? Hem de renklerin parlaklığını koruyarak yeni Ariel canlı parlak siyahları deneyin. Siyah.
Gökdelenler çok güzel.
Yeni Fairy Power Spray.
yüzde yüz yağda bile etkili. Zorlu yemek kirlerini kolayca hedef alır. Böylece,
Böylece makineye koymadan önce, elde yıkamadan önce ve mutfak yüzeylerinde zahmetsiz temizlik ve parlaklık sağlayabilirsiniz.
elde Tek
Tek fısla zorlu yağlara elveda.
Yeni Magnum Sunlover. Beyaz çikolata, Hindistan cevizi ve mango sos.
Magnum'la haz hiç bitmez. Magnum.
Sıradan adam.
Hepinize merhaba dostlarım. Bugün oyun Gerçekten, Gerçekten çok merak ediyorum bak. Şunun bana mantıklı izahatını yapabilecek birisi var mı aramızda? Neden, Neden yani o kapı? Neden? Neden?
Evet arkadaşlar, bir var.
Ben otobüs yolculuklarından nefret ederim boyu görece uzun biri olarak ki şöyle bir şeye denk gelmek de paha biçilemezmiş yani kesinlikle.
Ya bu nasıl bir yapım hatasıdır Ne? Bu ne ya? Bunun ben ne olduğunu anlamadım.
Hani internette kankamla yok şu yok bu capsleri var ya. İşte bu, da kankası olmadan tuvalete gidemeyenler için olsa gerek.
Ya bu ne ya? Hemen. Ya. Yep.
Bu tasarım ilk akıllarına geldiği zaman nasıl bir aydınlanma yaşamışlar ecebe.
yapım...
Bildiğiniz katır toynağı gibi olmuş, Allah affetsin.
ya Kim alı... Allah'ım. I Q'm düştü şimdiden.
İnanılmaz aile, inanılmaz şekilde karşımızda.
Ya. Ya Bunlar
yapacak bir şey yok. En azından ortada emek var ve Allah affetsin diyorum ya.
olmuş, Bebek de çok büyük olmuş.
Boşuna değiştirmemek lazım ama değil mi yerleşmiş tasarım anlayışlarını?
O ne lan?
Azer'ı cesaretinden dolayı tebrik ediyorum ama bizimle değilsin.
Yok artık. He?
Bir cesaret örneği de burada can bulmuş.
Ya bu nasıl bir merdiven?
Hani cesareti geçtim artık bu delilik boyutunda.
Hayır, orada bu bu bunu her bu bu gerçek değil arkadaşlar.
Ne diyelim, umarım sorun çıkmamıştır.
Oraya başka bir merdiven koymuşlar. Ha, bu ne?
Bak ne güzel canlandırmış buradaki saçmalığı iki kafadar.
Ya ya bu Aa, sinirlendim mi?
Oo kankim hoş geldin. Ben de kim geldi?
Şuradan geçse ya.
Geldi nedir ya? <laughs> Neyse.
He. Herhalde arkadaşlar bunu buraya e, tuvaleti tuvalete yani buraya yapamıyorsunuz arkadaşlar.
Ben artık kaçıncı yaşıma gireceğim hiçbir fikrim yok gerçekten. Dostlar bu işin arkasındaki ilim nedir ya?
Buraya yapamıyorsunuz. Ee, balkona nasıl yani herhalde şu nasıl şu camdan balkona mı girecekler?
Mimar arkadaşın canı sıkılmış olacak ki olaya az biraz heyecan katmak istemiş ve ortaya bu balkon çıkmış bence.
Olabilir ha. Ama kapı nasıl? Ne var burada?
Tasarım hatası mı yoksa başarılı bir tasarım mı karar veremedim.
Ya Allah aşkına.
Bence gayet yaratıcı bir fikir ya galiba bu.
Bu ayakkabıyı yapan kişi ikili ayakkabıyı yapmayı düşünmüş. Bence. Bu ne?
Bir mühendisin hatasını zeki bir ev sakini çözmek zorunda kalmış.
Bu nasıl bir şey ya?
Bence gayet de güzel çözmüş problemi.
Bakın burada burada burayı herhalde kırılmış.
Helal olsun valla.
Bu nasıl bir yapım hatası? Hem tuvaletleri var mı?
Yahu gerçekten anlam veremiyorum.
Ya
Çok mu zor yani? Azıcık saksıyı çalıştırmak.
ya bunu ya hiç yakışmış mı ya?
Tabii tasarımcılar trollse yapacak da bir şey yok.
Ya nasıl buraya hadi ağaç, ağaç falan koysanız anlar ama nasıl oluyor?
En, en, en can sıkıcı detaylardan birisi bence bu.
Biz oraya yani kolumuzu kolamaz mıyız şimdi?
Özellikle uzun yolculuklarda insanı kanser edebilir o çıkıntılar.
Biz oraya ko, ko bak şuraya biz şuraya biz kolumuzu koyamamamız için mi yani yapıyorlar ya?
Ya.
Ne var bunda?
Yani bu bir hobbit evi değilse ortada ciddi bir tasarım hatası
Ama yok artık. Dur bir dakika, bir dakika. He, şu ağaç herhalde şey arkadaşlar. Bu ağacı herhalde şey yapabiliyorsunuz. Şu ağaç buraya gelmiş. Tamam mı? Herhalde bu kapıdan he bunun bir kısmı bunun içinden geçmiş. Bu herhalde şöyle şöyle falan bir şeydi. Bunun içinden geçmiş.
var. Hatta saçmalık var. Kapıyı daha yüksek yapabilirlerdi en azından.
Çok kötü duruyor bu. Oo. Ha o, o değilmiş lan, buymuş.
Oo.
Mutfakta karşılaşabileceğiniz en can sıkıcı detaylardan bir tanesi de bu olsa gerek.
Bu, bu çok, evet ya, bu çok büyük ya.
Rahatça açılamayan dolaplar.
Bir de bunun ampulünü takmamışlar, kullanmıyorlar. Herhalde tam çıkaracakları zaman çık. Ne?
Şimdi belli ki yaşlı bir ağaç.
Ne var burada?
Ağacı kesmek yerine arabayla o garaja girmemeyi tercih etmişlerse yüreklerine sağlık vallahi.
Ne var arkada? He, iki tane. E bu olabilir. Ben gördüm. He. Hayır, şunu şuradan yani şunu şu böyle normal bir şey yapsanız olmaz mıydı?
Öncelikle o kocaman merdivenler gereksiz. Hadi diyelim yaptınız bunu, korkuluklardaki akıl oyununu ben çözemedim.
Şu biz niye şu iki yerden gitmek zorundayız mesela?
Akıllı emlakçıların evi satmak için başvurdukları çakallıklardan birisi olabilir bu da.
Oraya neden yani? Oraya neden oraya e, şey neden neden hani hava şeyi e, bir şey de olmuş.
Ama yakalanmışlar gördüğünüz gibi.
Neyse onun
Tasarım hatası olmasının yanında ben böyle minik detaylara rastlamayı seviyorum.
bunu e, bunu yapan herhalde eskiden şeydi e, böyle hani boyamacıydı bunu bunu yapan kişi.
Sahiden ya, o çatalın ne işi var orada? Bu da bir tarz meselesidir en nihayetinde.
Hayır ben sizin aklınızı.
Mesela bilekliklerinizi asmak için kullanabilirsiniz o ters takılmış kapı kulplarını.
Ya ben bu bunu nasıl yapabilirdiniz? Hiç düşünmediniz ya kankalar ya tam ters takmışız. Hiç düşünmediniz mi? Ee, evet arkadaşlar.
Herkesi sevgiyle kucaklayan bir ördek var ama ördeğin popo kısmı pek olmamış gibi.
E, herhalde e, kaydırağı çok kötü bir yerinden ve çok kötü bir yerinden çıkıyorsunuz.
Hatta kaydırak da olmamış ya.
Onu beyninden beynine çıksak daha iyi olabilirdi. Ne diyor?
Diyor ki yazıda, haftada diyor biz diyor dokuz gün açığız.
Open dokuz by. He, açık dokuz gün diyor.
Farklı bir gezegende ve sistemde değillerse neden olmasın ama dünyadaysa sıkıntı o işler.
Ben o kadarını okuyabildim. Hmm. Ne diyor? He, bunu
Konserve açma makinesi olması fikri zaten saçma da dikkat ederseniz zaten kulp var üzerlerinde.
He, bu makineyi böyle açıyorsunuz, bu kadar açabiliyormuş.
Çekip açın ya, ne makinesi?
Bu kadar açabiliyor arkadaşlar yani bunu. Niye?
Nasıl bir rahatlama hissi geliyorsa artık bu duş başlığını kullanınca hanım ablamızın boynu kırılırcasına geriye gitmiş.
Ne var yani? Ee, su normal. Su normal yani ne var? Burada bir burada bir kadın sömür. Ya bunu hiç düşünmediniz mi gerçekten ya?
Hiçliğe açılan kapılar, nereye gittiği belli olmayan merdivenler. Seviyorum ya ben bu kafaları artık.
Ya bunu nasıl da düşünmezsiniz?
Hatta normal falan karşılamaya başladım.
Bak şuradan burası neden boş?
Yine bir karşı duruş örneğiyle baş başayız dostlarım.
Yok yok abi. Yok.
İşvereni canını sıktıysa artık işçinin o da minik bir sürpriz.
Yok abi yok. Olmuyor olmuyor. Lan bunu neden buraya koydunuz?
Bulaşık yıkarken enerji tasarrufu yapmaya ne dersiniz?
Bizim oradan kötü bir yerimiz görünüyor.
Uğraşangiller sıcak su kullanırken pratikgiller soğuk suya geçtiler. Fairy'nin güçlü yağ çözme gücüyle hem kusursuz temizlik hem de üç yüz T L'ye varan enerji tasarrufu sağladılar. Fairy soğuk suda bile tertemiz yıkar, cebinize iyi bakar.
Allah ben böyle şeyler görmedim hayatımda.
Bu ne?
Lütfen diyor, güvenliğinize dikkat edin diyor ama sanki işareti bir araya getiren arkadaş biraz alkollüymüş.
<laughs> Abi bu ünlem işaretini herhalde iki tane yapmak istemişler.
Ne dersiniz?
Bak şu olmamış, şu da ol. Ha bu da herhalde böyle göz gibi görmüş. He.
Eli uzun adamlardan korkacaksın derler ya, bence bacağı uzun adamlardan da korkmak lazım.
Ama bacaklar çok uzun olmuş ya.
Bu nedir ya? Street Fighter karakteri gibi olmuş.
Böyle bacaklar çok uzun, böyle çok uzun duruyor.
İkinci bir eğlence parkı vakası da burada yaşanmış.
Ee,
Hipopotam kardeşi ayıp etmişler ama yaratıcılıklarını da tebrik ediyorum yine de.
ay, ay, sanırım bunu, bunu çocuklar hiç beğenmemiş. Bunu <laughs> ama evet arkadaşlar, bu bu bundan kaydığınız zaman ilk ne oluyor gösteriliyor arkadaşlar.
Öyle easy modda herkes kayar. Sıkıyorsa bu Nightmare modundaki kaydıraktan kayın.
Buraya kayıyorsunuz, şuradan bacak kırılıyor.
<laughs> İşin uzmanları için yani.
Oradan oradan diğer bacak kırılıyor. Oradan da göbek kırılıyor. Her yer kırılıyor yani. Orada indikten sonra öyle cenneti görüyorsun.
Gözü dönebiliyor ya bir süre sonra insanların. Sadece iş bitsin onun peşine düşebiliyorlar.
Yani.
İşte bu da o sıkıntının eseri bence.
Ha, <laughs> şunu şunu şuradan bir tane koysanız olmayacak mıydı yani?
Şimdi ilk bakışta bir tasarım hatası var ama ben
Artık bununla videonun sonuna gelelim. Herhalde burada e, şey arkadaşlar. Hani bu bunu nasıl düşünmediniz? Yani şunu şuraya takacaktınız. Bununla evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Görüşürüz.